Arkadaşlar ben okuldayken annem böyle bir şey hazırlamış. Harfleri yazmış. Çıkmasın diye bantları yapmış.
Beğendin mi?
Başlayalım. Evet, beğendim. Hadi başlayalım.
Hadi bakalım.
Evet, başlayalım.
Bak buradan kameradan bak.
El. Ele. Ele. Elle.
Evet.
Elle.
Güzel. Şimdi burayı el.
El.
Evet.
Ele.
Heh. Birleştir. Birleştir. Ne yapıyoruz biz?
El ele.
El ele. <laughs> Bir daha.
El ele.
Evet. Bir daha oku. Burayı oku.
El. Ele.
Birleştir.
El ele.
Evet. Şimdi L'ye geçelim.
Tamam.